Öncelikle rakibimizi tebrik ediyorum. Çok güzel maç oldu. Yani sıcak havada Antalya dönüşü bizim için biraz yorucuydu ama yani maç içinde ufak tefek sinir harbi yaşasak da iki takım da centilmence mücadele etti. Sonuçta beraberlikle bitti. Ben tebrik ediyorum. Kendi arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Yani bir kişi eksik kalmamıza rağmen biraz skoru korumaya çalıştık. Onu da başardık. Öne de geçebilirdik. Arkadaşlar da galip gelebilirdi. Arkadaşımızın biri herhalde sakatlandı. Ona da geçmiş olsun diyorum. Adı neydi bilmiyorum.
Nasıl?
Musa kardeşimize de geçmiş olsun. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Söyleyeceklerim bunlar benim ya. Sözü Oğuzhan kardeşime bırakıyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah abi. Çok güzel maçtı, denk maçtı. Zaten berabere bitti. Denk olduğunu buradan da anlayabiliriz. Pozisyon olarak rakibimizle biz de iyi pozisyonlar bulduk. İki tarafta değerlendiremeyince skor bozulmamış oldu. Hem kendi oyuncularımızın hem de rakibin tekrardan ayağına sağlık diyeyim. İyi akşamlar abi.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, başarılar dilerim.
İyi akşamlar. Evet.